Abo! Etrafa bakarken ben de öldüm.
Burada bana arabalarda biraz yiyeyim.
Buraya geçeceğiz.
Yedim ve arabalarda. Baba, arabalarda yedim.
Nasıl geliyorlar ya?
Bunlar hoş, hoş, hoş diye geliyorlar. Koş lan. Hadi koş. Aa bak, Kogiye burada kaldı. <laughs> Lan çıkın.
Ulan kim vurdu?
Çıkın lan şuradan.
Çakallar.
Allah. Uy. Baba.
Oo, fena vurdu ya.
Dur ben burada bekleyeyim.
Çok kötü darbe yedik be oğlum.
Dur.
Ben geldim. Ben geldim. Sen neredesin?
Ben geldim, az kaldı.
Hadi hadi az kaldı. 8, 10, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Geldim.
Hop.
Yetiştim. Ya gel.
Bak senin yüzünden giremedim.
Ya geldim ya geldim.
Allah'ım ya.
Aa, durdurdum. Zamanı durdurdum.
Tamam hadi bak. Başladık. Koş.
Ben açayım.
Bak arkada kaldın. Görüyorum ben seni şimdi.
Araba güzel şuraya. Abi kaçtı ya birlikte.
Oğlum bu nedir?
Bu ne lan?
Ne darbeler yedik be.
Bu ne? Bunlara bak.
Çok hızlı dönüyorlar la.
Ben geçerim ya.
Oy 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 oy.
Baba geçmiyorum bile.
Oy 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 oy.
Babalar gelmiyorlarsa ölürüm.
Koş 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 koş. Çok pis bomba geliyor oğlum. Oo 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 oo.
Aa ben ölüyorum.
Aha geçtim lan burayı.
Ama
Ben geçtim oralardan. Finish'e yaklaştım oğlum.
ben de
Çok hızlı dönüyor bu. Patla lan. Aha uzakta patla hadi.
oğlum
Geliyor geliyor, kaç kaç. Ulan bak birinciyim.
şampuanı sen mi aldın?
<clears throat> Bak ben bekliyorum seni orada.
Dur lan beni izliyorsun değil mi?
Seni izleyeyim dur. Seni izliyorum. Koş koş oğlum koş.
Nasıl sen de?
Aferin sana. Helal olsun lan. Ne yapıyorsun oradan nasıl düştü? Koş hadi koş, zıpla.
Güzeldiler bizi.
Neyse dur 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 git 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 git. Git diğer taraf. Ne yapıyorsun?
Mallar bizi.
Tamam hadi hadi düz yürü düz yürü. <laughs>
Yürüyorum ama.
Yürü yürü zıpla zıpla zıpla. Olmadı. Düz yürü düz yürü. Yürü oradan koş. Koş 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 koş.
Elhamdülillah.
Çak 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 ya ne kadar zor kazandın sen ya. Vallahi çok zor kazandın.
Ama adamı bak polise.
Tüh gitti.
Polis elendi.
Hadi bakalım.
Polis elendi.
Seninle ikinci tura geçtik be. İmkansız başardık be.
Bayağı da Ama ay.
Benim yanımdasın. Hadi bakalım.
<laughs>
Neresi gelecek? Of, uzay geldi. Zıplamalı.
Ama ben bunu geçerim ki.
İnşallah geçersin ama burası zor ama. Öyle kolay gözüktüğüne bakma. Zıplayacaksın. Bunların üstüne değeceksin. Kırmızı olacak.
Ben biliyorum ki oynadık ya. Kesek. <laughs> Kesek dedim babasına.
Bak geçtim. Bak kazandın mı?
Eğlendim.
Çak. Helal sana. Bak hala yanımdasın.
Evet, aynı yerdeyim. Ama sen yılan dansı ne yapıyorsun?
Ha Muhammet yine aynı yer geldi.
Geçerim.
<laughs> Geçer misin burayı?
Evet geçerim.
Hadi bakayım yeniden. Başlıyoruz. Koş.
Hadi Allah.
Koş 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 koş.
Birlikte gidiyoruz.
Koş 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 koş.
Hadi oğlum. Elli.
Ulan kim vurdu?
Çekip çekip bizi vurmadı.
Oo oğlum ben eğleneceğim herhalde. Ben çok geride kaldım. Sen devam et. Sen kazanmalısın hadi. Sen kazan.
50, 50, 1, 2, E,
Hadi oğlum sen kazanacaksın hadi.
T, E, T, S.
Hadi oğlum kazanırsın sen hadi.
Hadi, hadi.
Hadi bebeğim.
Hadi aslan parçam, hadi aslan parçam.
Hadi koçum. Hadi buradan sadece bir kişi daha çıkacak.
Hadi aslan.
Hadi. Hadi bir kişi daha çıkacak.
Hadi aslan. Bak.
Geldim. Geldim geçiyorum. Ha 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 bak bekliyor beni. Gel gel nereye nereye ha çak.
Eğlendim ya.
Eğlendin ama ben kazandım.
Sen de eğlendin.
Hayır ben kazandım. Bak. Kim bu? Ya biz kazandık oğlum. Oo, burası çok zor.
Ben biliyorum, ben buradan sağdan gideceğiz sağdan.
Yeşillere basacaksın tamam mı?
Ben doğruyu biliyorum bu.
Yeşillere basacaksın.
Bakın doğru bildi. Üçgen kare.
Birisi bana vurdu ama.
Ay, bak kesin bak bura. Ay, ay. Biri zıplıyorlar mallara bak. Dur şuradan bir. Ha burada.
Ya çok çok yaklaşmıştım. Benim sayemde geçecekler ha.
Ben geçtim.
Yeşillerden zıplayıp zıplayıp gel oğlum.
Ben bunu geçtim ki.
Şimdi bak çok kişi geliyor.
Ben geçtim.
Helal sana be, gördüm seni. Arkandayım çak. Helal be. Bir de geçemez diyorlardı sana değil mi?
Evet.
Kim dedi onu?
Hayır geçemedim, eğlendim.
Elenmiş miydin?
Evet.
Tamam yeniden başlarız. Hadi bakayım.
Baba yandan gidecek. Yandan daha iyi yan. Yan taraf çok yavaş baba, yan taraf.
Aha birinci geçiyorum oğlum. Hadi gel bakayım. Düzgünce gel.
Hadi oğlum koçum. Hadi gel lan. İşte koçum.
Ben birinciyim şu anda. Sen de arkamdasın.
Lan.
Sen de ikincisin şu anda. Dikkatli gel tamam.
Gel lan. Aa bak geçiyorum şeylerini.
Ha, o şeylerin üstünden atlayacaksın tamam mı? Zıplamaya basacaksın.
Lan. Vaa.
Engellerin önünden.
Engellerden ama.
Hop tamam harikayız.
Aa beni havaya püskürttü.
Ben birinciliğe gidiyorum oğlum.
Ben de birinci gidiyorum.
Ay, unutuyordum az kalsın zıplamayı.
Ben unutuyordum zıplamayı.
Woohoo! Birinciyim. Geldim. Geldim, bu bende. Ben bittim. Şimdi seni izliyorum ben hemen. Sen neredesin?
Baba. Buradayım.
Aa, seni buldum. Hadi oğlum sen de geliyorsun. Zıpla zıpla. Hadi aslan parçası.
Hop.
Ya ne yapıyorsun? Çabuk çabuk bırak kendini. Zıplasana lan.
Zıpladım.
Kaybettin, kaybettin. Git. Çemberin içinden geçeceksin. Yani bıraksan kendi geçiyor zaten. Bırak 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 bırak. Uy.
<laughs>
Oğlum bıraksan kendi geçiyor zaten orada.
Elendi. <laughs>
Ya elendi ama sen de az kalsın gidiyordun.
Elendi şimdi. Ama aynı yerde değiliz. Şuradayız.
Tamam, şimdi bu mola bitiyor. Yemeğini yiyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Gidiyoruz.
Ben gideceğim okula. Hayır.
Ben götürürüm seni okula. Hazır mısın?
Baba, ben buradayım. Hadi baba, hadi koş ya.
Bak ben yine birinciliğe oynuyorum ha. Çok hızlı çıktım oradan.
Gel lan buraya. Allah. <laughs>
Hızlı çıktım ama geçebilecek miyim?
Baba, hızlılardan geçemeyeceğim.
Oo, geçtim. Çok süper geçtim. Çok rahat geçtim.
Baba pura dedim. Üstünde pura var yazdı.
Oğlum.
Üstüne ben pura yazdım baba.
Aha, birinciyim. Kimse gelmedi. Hadi seni bekliyorum ben bebişim.
Sen beni izlersen.
Ama bu zaten kazanan bitiriyor oyunu değil mi bunda? Bu son oyunmuş zaten. Kazanan bitsin mi? Seni bekleyeyim mi?
Bekle bekle ya.
Ama beklersen tek kişi. Tek kişi oluyor. Oğlum adam geldi. Adam geldi. Geçiyorum ben. Birinci oldum.